Elektrik Dersleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Arduino'da çok boyutlu dizilerin kullanılması ile ilgili basit ve anlaşılır bir uygulama yapacağız. Bir önceki videomuz olan tek boyutlu dizilerin kullanılması uygulamasında kullandığımız dizilere bir tane daha ekleyeceğiz. Bir boyut daha ekleyeceğiz ve çok boyutlu hale getireceğiz. Bu uygulamada da sadece Arduino Uno kartı kullanacağız. Başka bir elemana ihtiyacımız yok. Şimdi dilerseniz gelin hep beraber programımıza geçelim. Çok boyutlu dizilerin kullanımında yapacağımız uygulamanın malzemesi az önce de söylediğim gibi sadece bir Arduino Uno kartı. Programımızı Arduino Uno kartına yükleyip çalışmasını seri ekrandan gözlemleyeceğiz. Peki yaptığımız uygulama nedir? Bu uygulamada bir önceki videonun devamı gibi düşünebiliriz aslında. Tek boyutlu dizilerin kullanımında bir takım öğrenci isimleri vermiştim ve bu öğrencilerin tek bir dersten aldıkları notları seri ekranda karşısına yazdırmıştım. Bu uygulamamızda çok boyutlu hale getireceğiz ve bir de ders ismi ekleyeceğiz. Yani ayrı ayrı derslerin ayrı ayrı derslerden öğrencilerin kaç aldığını tek tek seri ekrana yazdıracağız. Bugünkü uygulamamız bu şekilde ilerleyecek. Öncelikle programımızı başlıkla başlatıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Her videoda söylüyorum. Ama eğer Taksim Yıldız istediğimiz bir açıklamayı yazıp yıldız taksimle kapattığımızda programdan ve kodlardan bağımsız bir açıklama satırı haline gelir ve bizi hiçbir şekilde etkilemez. Ben de bunu sürekli kullanırım. Siz bunu yazmak zorunda değilsiniz. Ancak programın kendisine gelince öncelikle benim kullandığım öğrenci isimlerim var. Öğrenci isimlerimi bildiğiniz gibi string ile yazıyorum. String öğrenci isimleri dizimin ismi, 5 sayısı, Canberk, Taha, İsmail, Emirhan ve Batuhan 5 tane öğrencim var. Bunlar bakın süslü parantez içinde iki tırnak içinde yazılıyor ve virgülle ayrılıyor. Burada dikkat edeceğimiz konu bu. Sonunda da noktalı virgülle bitiriliyor. Ondan sonra yine ders isimlerim var. Ders isimlerinde iki tırnak arasına yazıyorum. String ders isimleri 3 dedim çünkü 3 tane dersim var. Bunları da iki tırnak içine elektrik, elektronik esasları, kumanda atölyesi, bilgisayarla devre dizaynı dersi. Bunlar bakın parantez içinde, süslü parantez içinde ve noktalı virgülle bitirilmiş durumda. Aynı yukarıdaki isimleri yazdığımız gibi yazdık. Bir de bu öğrencilerin bu derslerden aldıkları notlar var. Bu notları da öğrenci notları isminde bir dizi haline getiriyoruz ve int öğrenci notları 3, 5 dedik. Bakın şimdi burada gördüğünüz gibi boyutu arttırdık. 3 benim satır sayım. 5 ise sütun sayım. Satır dediğimiz işte birinci satırım İkinci satırım ve üçüncü satırımdır. Bunları alt alta da yazılmış olarak görebilirsiniz. Yan yana da yazılmış olarak görebilirsiniz. Buradaki amaç her bir virgülle ayrılan kısım birer satırdır. Bakın birinci satırım, ikinci satırım ve üçüncü satırım. Sütunlar ise yukarıdan aşağı 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi 3 tane satır, 5 tane sütundan oluşan çok boyutlu bir dizi oluşturduğum. Bu da benim öğrencimin notları. Şimdi bunu incelediğim zaman ben şunu okuyorum. Canberk elektrik elektronik esasları dersinden 65 almış. Taha 70 almış. İsmail 60, Emirhan 85, Batuhan 70. Kumanda atölyesi dersinden Canberk 55, Taha 50, İsmail 70, Emirhan 65, Batuhan 80. Bilgisayarla devre dizaynı dersinden Canberk 75, Taha 80, İsmail 80, Emirhan 95, Batuhan 70 almış. Bunları derli toplu bir şekilde seri ekrana yazdıracağız. Dizilerin özelliklerini kullanarak. Hemen void setup fonksiyonuna girdiğimizde bildiğiniz gibi giriş ve çıkış pinlerimiz varsa bunları tanımladığımız fonksiyonumuzdu void setup. Ama burada öyle bir şey yok. Sadece seri ekranı başlatacağız burada. Seri ekrandan gözlem yaptığımız için seri ekranı başlatacağız. Seri ekranı başlattığımız kodumuz ise serial begin 9600'dü. Süslü parantezimizi kapattık. Daha önceki videolarımızda bunları anlattığım için biraz daha süratli bir şekilde geçiyorum. Serial begin seri ekranın başlatılması, 9600'de işlem hızıdır. 9600 baud. Bunu da hızlıca söylemiş olalım. Artık void loop fonksiyonuna geçebilirim. Void loop'ta bildiğiniz gibi döngümüzün yazıldığı fonksiyondu. Burada öncelikle benim dersin ismini yazdırmam lazım. Derslerimin ismini yazdırırken de indeks numaralarını kullanacağım. Direkt olarak ismini değil. Mesela elektrik elektronik esasları benim 0. Kumanda atölyesi 1. Bilgisayarla devre dizaynında 2. dersimdir. Canberk benim 0. Taha 1. İsmail 2. Emirhan 3. Batuhan 4. öğrencimdir. Notlarımdan 65 0. 71. 62. 85 3. 74. notumdur gibi indeks numaraları vardır. Ben bunları kullanarak yazdıracağım seri ekrana ve öncelikle dersin ismini yazdıracağım için kullanacağım. Dersin ismini yazıp alta geçeceğim için kullanacağım komutum serial print ln. Çünkü bir sonra yazdığım komut dersimin altına insin diye ln kullanıyorum. Hemen yazıyorum.
Serial print ln parantez içinde ders isimleri 0. Yani ders isimlerinin 0. indeksinde bulunan elektrik elektronik esasları benim seri ekranıma yazılsın ve bundan sonra yazılan da onun altına gelsin. Onun altına gelecek olan şey ne? Benim öğrencimin ismi eşittir aldığı not. Şimdi Canberk 0. öğrencim, aldığı not 0. not. Taha 1. öğrencim, aldığı not 1. not. İsmail 2. öğrencim, aldığı not 2. not. Emirhan 3. öğrencim, aldığı not 3. not. Batuhan 4. öğrencim, aldığı not 4. not. Yani benim öğrenci numaramla aldığı notun numarası birbiriyle aynı. O yüzden basit bir for döngüsüyle işlemi halledebilirim. Bu for döngüsünü yazarken dikkat edeceğim şey şu. Zaten benim indeks numaram 0'dan 4'e kadar, yani 5 adet 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde gidiyor. Ben döngümü yazarken 0 ile 5 arasında ya da 0 ile 4 dahil şeklinde yazarsam bir problem olmaz. Hemen bir for döngüsü oluşturuyorum. For integer y eşittir 0, y küçüktür 5'ten y artı artı. Bunu yazdığımda ne oluyor? Bunu yazdığımda bir y değişkeni tanımlıyorum ve bu y değişkenini artık dizilerin içinde kullanacağım. Bu y değişkeni sıfırdan başlayacak ve her döngüde 1 artacak, 1 olacak. Döngü tamamlanınca 2 olacak, 3 olacak, 4 olacak ve 5 olduğunda benim döngümü karşılamayacak. Çünkü y küçüktür 5 diyoruz ve döngüden çıkacak. Haliyle 4 tane ismini ve notunu yazdırdıktan sonra döngüden çıkacak. Şimdi hemen for için bir süslü parantez açtım. For döngüsü için ve for döngüsünün içine nasıl yazıyoruz? Öncelikle öğrencimin ismi eşittir not olduğuna göre öğrencimin ismini öğrenci isimleri dizi ismiyle yazacağım. Serial print mi yazacağım? Serial print ln mi yazacağım? Serial print yazacağım. Çünkü altına yazdığım eşittir ve gelecek olan not hep öğrencimin yanına yazılacak. Atıyorum Canberk eşittir 65. Bunlar yan yana. O yüzden ln değil, direkt olarak serial print kullanacağım. Serial print öğrenci isimleri y dedim. Hemen altına eşittir yazacağım için yan tarafa altına serial print iki tırnak içinde eşittir, eşittir koydum. Niye serial print yazdım? Çünkü not da eşittirin yanına gelecek. Notumu yazdıktan sonra bir alt satıra geçeceğim için artık serial print ln ile yazacağım. Serial print ln öğrenci notları 0 y. Şimdi bunu da anlatacağım ve bir saniyelik bir gecikme yerleştirip süslü parantezimi kapatıyorum. Şimdi burada ben ne yaptım? Serial print ln ders isimleri 0 dedim. Yani ders isimlerinin 0. indeksinde ne var? Elektrik, elektronik esasları. Seri ekranıma elektrik, elektronik esasları yazdım ve ln komutunu kullandığım için bir alt satıra indim. Bir alt satırda öğrenci isimleri var. Öğrenci isimleri dizisinin y'inci indeksi y başta 0. Yani öğrenci isimlerinin sıfırıncısı Canberk. Canberk Yanına geldim eşittir. Hemen yanına geldim öğrenci notlarının sıfırıncısının sıfırıncısı. Öğrenci notlarının sıfırıncı satırında elektrik elektronik esasları dersinin notları var ve bunun da sıfırıncı sütunu 65. Yani Canberk 65 aldı. Bir saniye gecikme, döngüm başa geldi. Y'yi 1 arttırdım, Y1 oldu. Öğrenci isimlerinin birincisi Taha. Taha eşittir sıfırıncı satırın birinci sütunu. Sıfırıncı satırım esaslar dersinin notları birinci satırım 70. Döngü başa geldi. Y2 oldu. Öğrenci isimlerin ikincisi İsmail eşittir. Öğrenci notları sıfırıncı satır ikinci sütun 60. İsmail eşittir 60. Bu şekilde 3 ve 4'ü de yazdıktan sonra Y'yi 1 arttıracağız. Y 5 olacak. Buradaki koşulumu sağlamadığı için bu döngüden çıkacak. Artık esaslar, elektrik elektronik esasları dersinin bütün öğrenciler için notları yazdırıldı. Bir alta inip artık kumanda atölyesine geçmenin vakti geldi. Kumanda atölyesine geçmek için de aynı kodlamayı kullanacağım. Birebir aynı neredeyse, sadece ders isimlerini 1 yapacağım ve öğrenci notlarındaki 0'ı 1 yapacağım. Yani 0 gördüğümüz yeri 1 yapacağız. Hemen ona geçelim. Serial print ln ders isimleri 1. 0'dı 1 yaptım bu sefer. For integer y eşittir 0, y küçüktür 5, y artı artı, yine 0'dan 4'e kadar giden 4 dahil bir değişken oluşturdum. Ve bu değişkenin içine öğrenci isimleri y yaptım. Eşittir koydum. Serial print ln dedim çünkü bir alta geçecek bundan sonra. Öğrenci notları 1 y yaptım. Yani burada aslında yapmak istediğim şey şuydu. Birinci satırda y artık kaç numaraysa o sütundaki notu yazdıracak o öğrencinin karşısında. Yani değişen bir şey olmayacak. Ve bir saniyelik gecikmeyi sağladıktan sonra süslü parantezimizi kapattık. Dikkat ederseniz bir önceki kod parçasıyla, kod bloğuyla hemen hemen aynı. Sadece ders isimlerinin yanındaki 0 ve 1 değişti. Şimdi son olarak ikinci dersim. İkinci dersim için serial print ln ders isimleri 2 dedim. Bilgisayarla devre dizayn dersi için for integer y eşittir 0, y küçüktür 5, y artı artı, yine aynı y değişkenine 0'dan 4'e kadar 4 dahil olmak üzere bir döngü oluşturdum. Ve bu döngünün içinde yine öğrenci isimlerini yazdım. Eşittir koydum ve her öğrencinin karşısına o öğrencinin aldığı notu yazacak olan serial print ln öğrenci notları 2y yaptım. Bu sefer 2 dediğim ikinci satır, yani benim 2 indeks nolu dersime denk gelen notları içeren satırı yazdım. Sütun olarak da öğrenci ismiyle birebir eşleşen sütunu yazdırdım ve bir saniyelik gecikme sağladım. Bunu yaptıktan sonra artık zaten dersim de kalmadı, öğrencim de kalmadı.
Süslü parantezimi kapattım. Bu süslü parantez benim buradaki for döngümün süslü paranteziydi. Şimdi benim bir de bir önceki sayfada yaptığım, bir önceki sayfada açtığım void loop fonksiyonunun süslü parantezi var. Direkt onu kapatırsam bunu seri ekrana sürekli olarak yazıldığını görürüm. Benim bu sürekli olarak yazılma döngüsünden çıkmak için kullandığım birkaç teknik vardı. Bunların en basiti ve en çok kullanılanı while true'ydu ya da while 1'di. Bunu yaptığımız zaman while true'nun içine sonsuz bir döngüye girer ve bu döngüden çıkamayıp bizim kurduğumuz for döngüsünde oluşan programı bir daha göstermezdi. Bunu anlatmıştık daha önceki videolarımızda. Ben de o yüzden bunu bir kez göstersin, sürekli göstermesin diye while 1 yaptım ve arkasından void loop fonksiyonunun sahip olduğu açtığım süslü parantezi kapatarak programımı bitirdim. Uzun uzun anlattım yine. Umarım anlatabilmişimdir. Bu programı derleyiciye yazdığımızda da böyle bir görüntü oluşuyor. Gördüğünüz gibi benim yazdığımın aynısı. Sadece biraz daha uzun gözüktüğü için yan yana koydum. Ancak dediğim gibi benim yazdığım programın birebir aynısıdır kendisi. Bunu breadboard'a kurmakta bir problem yok zaten. Breadboard kullanmaya da gerek yok. Sadece bir adet Uno kartımız bizim bu programı çalıştırmak için yeterli. Bu karta yazdığımız programı yüklüyoruz ve seri ekrandan çalışmasını gözlemliyoruz. Şimdi hep beraber gelin programımızı derleyicimize yazalım. Kartımıza yükleyip çalışmasını gözlemleyelim. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi programımızı derleyicimize yazdık. Şimdi derleyicimize yazdığımız bu programı Arduino kartımıza yükleyelim ve çalışmasını gözlemleyelim. Arduino kartımızı bağlıyoruz. Bağladıktan sonra burada yükleye bastık ve çalışmamız şu an derlenip yükleniyor. Yükleme tamamlandığında şu alt tarafta gördüğünüz gibi yükleme tamamlandı yazısını görüyoruz. Yükleme tamamlandıktan sonra anlıyoruz ki problem yok. Ondan sonra seri ekranımızı açıp çalışmayı gözlemleyebiliriz. Seri ekranı açtığımızda evet, dersimizin ismi ve tek tek öğrencilerimizin isimleriyle aldıkları not karşılarında. Bilgisayarla devre dizayn dersini veriyor şu an. Bütün derslerimiz ve öğrencilerimizin aldıkları notlar tamamlandı. İşte while true ya da while 1 komutunu kullanarak bu döngüden çıktık ve buradaki bilgileri sadece bir kez yazdırdık. Eğer onu koymasaydık bunlar sürekli olarak ekranımıza yazılacaktı. Bugün size anlatacağım konu bu kadar basitti. Çok boyutlu dizilerde bu şekilde. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın ki bu videoların devamı gelsin. Bizi izlediğiniz için, dinleyip destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.